Seri bıçakçı, seri bıçakçı. Görev başarılı.
Patlatma yapar ki bir insan ya.
Seri bıçakçı.
İyi atıyor aklı sıra.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Kalmadı.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Görev başarılı.
Karşıya geçsek iyi olur herhalde ya.
Tamam, hadi gidelim.
Aa, oğlum onu tek atıyor mu? Tam tek attı ya la. Bak bu da tek yemedi. Cana bak 68. Ben tek yedim abi. 132'yim.
Görev başarısız.
Oğlum bu hayatta Amok'un tek attığı adama herkes tek.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Mavi takım kazandı.
Adam kaçamadı bile lan.
Hazır mıyım lan? Yenen yok. Kaykan konu sen yazmamışsındır işte. Yenen yok demiş. Ya varsa. Ya olursa.
Tamam, hadi gidelim. Seri bıçakçı.
Lan vur çekseydim var ya almıştım. Çekemedim, değmedi.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim. Seri bıçakçı.
Lan durmasaydı iyiydi be. Yerinde durduğu için vuramadım. İyi aldık. Ya abi 7 round mu? Vay.
Görev başarılı.
Dedin kanka.
Tamam, hadi gidelim.
7 roundda kill alırız ya bayağı.
Seri bıçakçı.
İkisini bir çekseydim şunu çekemedim ya. Tek vuruş ikisini bir alma. Denedim de olmadı. Böyle kenardan kenardan gidip de arkalayalım diyecektim ki. Ki. Ha burada burada.
Seri bıçakçı.
Oğlum bana da vurdu la adam. Onu öldürürken beni de öldürdü.
Seri bıçakçı.
Ah be, tek yemese var ya o da benim yani. Çok eğlenceliymiş ya patlatma böyle.
Görev başarılı.
İmha.
Seri bıçakçı.
Mouse'un alanı yetmediği için döndüremedim. Atlayın. Allah rızası için aşağı atlayın. Adam kaçıyor ya. Ne yapsın ki?
Seri bıçakçı.
<laughs> Bir kişi daha var. What?
Seri bıçakçı.
Kafa nasıl gitmedi lan? Ha. Biraz daha tepesine tutmam lazım. Anca öyle ölecek gibi duruyor.
Seri bıçakçı.
Ana nasıl vurdu lan? Oğlum kaç defa vuracağım ben buna? İki tane vurdum ölmedi. Aa benim.
Seri bıçakçı.
Ben onu da aldım. Ha, burada burada. Abi be çalma be. O değil de asist gelmedi bana. Ben vurdum buna. Allah Allah. Baga girdi herhalde ya. Vuramadım lan. Bu çatıda da emmim var.
Seri bıçakçı.
Son round. Son adam. Gelsin. Gelmedi ki ya. Oğlum kaçsana bana doğru ya. Oradan gelseydi karşılayacaktım abi.
Kırmızı takım kazandı.
18'e 1 çok iyi. Karşıya. Atma lan bizi.
Kanka. Hadi. Yavrum. Day, hadi. Öldü mü lan? Takım bak karşıya bak. Beceri yaptı herhalde. Yo beceri. Ağzım kurudu ya. İçmem gerek. Ayıp olur içemem şu an. <laughs> İçeriz. La hadi daha, hadi daha. Ha bu arada var ya. Ben şey takmadım, ünvansız oynuyorum. Silah ünvanıyla oynuyorum. Ayvayı yedik. <laughs> Ne oldu? Abi benim yüzüm niye kaşınıyor ya? Onu bir türlü çözemedim. Kiraz da aynı sorunu yaşıyor. Ben de aynı sorunu yaşıyorum. Bakalım ekrana sığıyor iyi. Kamera biraz kaymış da. Canlı yayınımızda baktım. 2'ye 2 mi? Önce bunu vuralım kanka be.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
<laughs> Ya abi adam ne seviyordur şimdi ya. Aha bota bak diyor. Oğlum öldünüz işte. Beni mi kötülüyor, övüyor mu gömüyor mu anlamadım. Görme be dayı.
Ah. Funk mı oynasak ya? Takım şey yapamıyor.
Görev başarısız.
Karşıdakiler de uyanık geliyor. Gafil avlayamıyorum. Avını kestirdi kovalıyor diyecektim ki. Vurdu ya la. Oo, yendik la. Kill alamıyoruz ama bu sefer. Helal olsun takıma.
Görev başarılı.
Abi ya. Çektim ama ölmedi ya. Bir canı falan kalmıştır. Arkadaşlar şuradan şişeden bir yudum su içeyim ya. Bu. Ümansız oynuyorum kanka ya.
Görev başarılı.
Şükür.
Seri bıçakçı.
Duvara vurma sesini aldım.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Kaçamıyor. Aa, kaması var. Öldük.
Kas koruması.
Oha oğlum nereden vuruyorsun lan? Tek yemedi, tek yemedi. Bir tane vurun lan. Helal. Abi şöyle soktuğum zaman ölseydi de iyi de bacağına vurduğum için
Görev başarılı.
ölmedi. 9 kill mi? 15 yapalım ya. 15'e yolu var. Bak numaraya bak. İkisi de numara yapıyor. Allem şekko şekko.
Seri bıçakçı.
Helal kız. Vurmasa tepesine atlar vururdum ben. Allah Allah, gebereceğim lan öksürmekten. Çatıda bekliyor. Aha, yerler. Yerler. Ananı bir kişi daha gelmiş. Oğlum ikimiz mi kaldık sadece? Ben hiç odaklanmadım oğlum. 4 defa öldük ya la. Nazara geldik abi. Takım dengesi de eşit olsaydı çok iyi olacaktı. Bizim adam uyanıklık yaptı. Slotçukları kapadı. Ama şöyle yaparsam olur. Ağırdan alırsam. Bahsede saklanır beklerim köşede. Öyle alırız çünkü süre bizden yana. Öyle de abi. Maç bitmez. Bu ne yapıyor şimdi? Bak. Amacı ne bunların? Ne telefona bakayım ki. Vallahi video çeker. Kanka Allah rızası için. Hadi be. Oynayın da.
<sighs> Zaman kaybı yemin ediyorum bak ha. Kanser oldu. Gece gece yaptığınız işe bakın ya. 50 saniye daha mı bekleyeceğiz? <laughs> Of, of. Adam alttan yazıyor ya yazıyor ya sövüyor abi. <laughs> Karşıdaki adam. <laughs> Ne? What? <laughs> Berabere dedi. Abi bu modda böyle bir şey var mı? Vay anasını. Neyse bir ilke yaşamış olduk. Oğlum nasıl vurdun lan? What? Bak şimdi burada yere bak. Ulan. Patlatma abi. İmha abi. Ölürüz abi. Lan işine bak çocuk, çalıp duruyorsun ya.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Nerede öldü? Aha burada.
Hadi be. Ah.
Seri bıçakçı.
Bunun da içinden geçiyor. Fark ediyorsunuz değil mi? 17'ye 5 bitirdik.
Mavi takım kazandı.
Ulan var ya. 5 defa güzel öldük. <laughs> Şuna bak abi. Kim böyle bir şey yapar ya? Neyse arkadaşlar, ünvanları da doğrudan ayarlayık bari, bakın ünvanlarımı da göstereyim bıçak için. Bu şekilde arkadaşlar. Bu ikisini takmanız yeterli olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım değişik bir video olmuştur. Bay bay.